Selamünaleyküm saygıdeğer e, hemşerilerim, hepinize saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. E, bu aralar çok fazla canlı yayın yapıyoruz. Onun için e, kusura bakmayın. İlçemize yapmış olduğumuz hizmetleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Biz mutlu oluyoruz Bahşılı e, ilçemize hizmet etmekten. E, bunları hep her defasında söylüyoruz. E, AK Parti, önce Allah sonra AK Parti sayesinde yapıyoruz. E, bu boruların buraya gelmesinde e, ismini zikredemeyeceğim, geçemeyeceğim e, Cumhurbaşkanımız Başdanışmanı Sayın Ahmet Minder'e, e, Milletvekilimiz Sayın Ramazan Can Bey'e, İl Başkanımız Mustafa Kapman Bey'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. E, bu borular nedir? Bahşılı ilçesi yaklaşık on bir tane kuyudan su sağlıyoruz. İşte geldiğimizde en büyük problemlerden birisi su problemiydi. E, klorla dezenfekte ediyoruz, etmeye çalışıyoruz. E, biz e, Bahşılı Belediyesi olarak Kırıkkale Su Birliği'nin üyesiydik ama yaklaşık on dört on beş yıl önce e, işte borularda farklı sebeplerden dolayı su alması e, kesilmiş Kırıkkale Bahşılı Belediyesi'nin arasındaki sıkıntılardan dolayı. Onun için e, borularda susuz kaldığı için bin üç yüz elli metrelik beş yüzlük boru çürümüş. E, baktık biz e, sistemi de yavaş yavaş kaliteli bir sisteme nasıl çevirebiliriz diye e, dört milyon lira civarında olan bu borularımızı ilçemize kazandırdık. E, şimdi de borularımız geldi. Çok e, kaliteli iki bin yirmi iki model yeni bir dizayn. E, diğerlerinden e, önceki borulardan farkı e, dış kaplaması çok farklı bir malzemeden. Yeni olarak da şöyle yakından göstereyim. İçerisi e, çelikten geçmiyor. Bir beton var. E, betondan yaklaşık bir santimetre kalınlığında bir beton atılmış. E, bunlar bize e, nereden geliyordu Kazım Bey borular, imalat yeri? İs-, İskenderun'dan e, geliyor. Şimdi geldi bin üç yüz elli metre borumuz. Buraya e, döşeyeceğiz bu gördüğünüz yol boyunca bin üç yüz elli metrekare. Artık Bahşılı'mız Allah'ın izniyle Kırıkkale'nin arıtılmış suyundan faydalanacaklar. E, bu ne demek? Artık bulaşık makinelerimiz, çamaşır makinelerimiz, e, kombilerimiz kireçli suya maruz kalmayacak. Biz e, arıtma yapıyoruz ama bu mikroorganizmalardan arıtıyoruz. Tabii kirecini çok fazla yapamıyoruz. Kırıkkale Belediyesi'nin yapmış olduğu e, dezenfekte edilmiş ve fiziksel ve kimyasal arıtmalardan geçmiş suyu ilçemize çok kısa zamanda kavuşturacağız. Bahşılı gün geçtikçe nüfusu artıyor, yaşanabilir bir yer oldu. E, bulunduğumuz e, bölgede Hidayet Doğruer Mahallesi hep yazlık villaların olduğu bir mahalle. E, İlçemiz büyüyor. Bizim sizden tek bir talebimiz oluyor. Dualarınızı bizden eksik etmeyin. Bu hizmetler AK Parti'mizin sayesinde geliyor. Bürokrasideki büyüklerimizin maddi ve manevi destekleriyle geliyor. En büyük bir problemi de böyle gidermiş olduk. Şu anda borularımızı indirmeye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve